Selamünaleyküm değerli dostlar. İsgah Aşığı kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle kanalıma abone olmayı, yorum ve beğen atmayı unutmayınız lütfen. Yine Kenan abinin bahçedeyiz. Bu sene Kenan abiye çok aşı yaptık. Çoğu da tuttu. Yani şu an firemiz yok neredeyse. Bu sefer de başka bir elma deniyoruz değerli dostlar. Bu Kelkit'te bir abimizin bahçesinden aldık. Kendisi aslında Ardahan'da kalıyordu daha önce. Şimdi emekli oldu. Bahçesinden almış olduğumuz Ardahan'ın içi dışı kırmızı elma, kırmızı elma. Ala elmaydı. Al elma. Diğer adı al elmaymış değerli dostlar. Onun yapraklı aşısını yapacağız. Allah izin verirse. Şimdi başlıyoruz. Önce şu yapraklarını alalım. Bak, İçini görüyor musun Kenan abi? Bak bak.
Hı, kırmızı.
Bak değerli dostlar, normalde bakın ben bu belki de 150'den 150. aşım tahmin ediyorum. Bu sene yaptığım. Aşı kalemlerin hiçbir tanesinde böyle bir şey yok. Bakın içi dışı kırmızı dediğimiz demek ki doğru. Bak.
Elmanın hem kendisi kırmızı hem ağzı.
Gördün mü? Bak bak ya. Allah'ın işte nimet abi, mucize bunlar ya. Evet. İnşallah tutar. Değerli dostlar, inanın bu elmayı çok arıyordum. Ardahan'dan tanıdık birini bulup getirtmeyi düşünüyorduk ama böyle çekimleri yakın yaparsak şöyle abi bıçağı da bir zahmet. Şuradan şunu şey yaptık ama neyse. Kabuk kabuğa değecek.
Ne diyeyim ha, bahçede aşı yapıyorum ha.
Çok güzel. Gayet güzel oturdu. Bir tane daha şuraya.
Ha. Hı.
İki dal alabildik. Bunları iyi değerlendirmem lazım. Daha bir daha oradan alma şansımız yok.
Şimdi anam da çok sevinecek ama anam da çekim yapıyor.
Şunda gözleri var mı? Var, dipte herhalde.
Kamerası teşekkür ederim. Sen yanına Turan.
Görüyor musun şu dalın şeyine bak ya. Bak içi çok farklı.
Annem de aşı yapanın kamerasını çekiyor.
Evet. Ne yaptınız?
Bunu da iki tarafını açalım. Polat telefon yanında mı? Poyraz.
Yok.
Dedim lambası varsa aç da şu an akşama doğru oldu. Biraz karanlık oldu.
İyi. Tamam, kutlayın. Kutlamalar benden olsun. Aleykümselam geç bakalım. Ne haber? Ha, neydi? Anamla beraber anan aşı yapıyor, ben de seyrediyorum. Yanındaki de Poyraz. Onun yanında şimdi tam aşı yapıyor.
Tamam.
Hı, o aşı işlerini, kayıt işlerini yaptı ona, da aşılar böyle büyüyor artık. Ha? Şimdi kırmızı elma, içi dışı kırmızı, Ardahan'dan gelme, al alması yani sanıyorum. Burada yok onun. Hı. Yani o. Hı. Aynen öyle olacak. Güne güle geç, güne güle tarım işine çok takıldılar ya.
Kalk.
Hı, ya evet. He. Neyse biraz sonra işi bitsin, ananı seninle görüştüreceğim.
Nereden alalım?
Semina'nın şeyini, tezkeresini kutlayacak. Tamam. Hadi görüşürüz. Bitsin de ben sana geri ararım. Tamam. Görüşürüz.
Değerli dostlar, bu kırmızı, içi dışı kırmızı elma dediğimiz dalın şeyi biraz ince. Yani belli ki bunu yavru yerden aldık. İnşallah tutar. Yani çok ince dalı. Biz bunu inşallah dualarımızla, önce Allah'ın inayetiyle, Bismillah. Yaprak aşılarda zamandan kazanıyorsunuz. Yani bir yıl kazanıyorsunuz. Yani bir daha Mart, Nisan'ı beklemeye gerek yok. Açtık mı bunu? Aslan Hanım'ı da yoruyoruz ama artık yapacak bir şey yok. Zamanla inşallah birini tutacağız videoları çekmesi için. Bismillah. Şunu da şöyle soyalım şurayı da. Hafiften. Biraz zedelendi, bu zarar gördü. Nasıl edeceğiz? Şunu şuradan alalım şunu da.
Buraya herhalde şey sürülmüş. Şurada aşı macunu ben bu? Yanlış mı görüyorum ama.
Önceden aşı yaptılar ya.
Aha.
Hı.
Ama telefonun lambasını açabilir misin? Biraz karanlık oldu akşamüstü.
Bu üç tane yeterse.
Abi bir tane de buraya yapacağım o şeyi. Şurayı bir görelim abi, tam oturmuş bir saniye. Heh, tamam. Abi ışık isterse şöyle, eğer şey yoksa şunu bir tane daha yapayım. Dallar çok az biliyor musun? Sadece bu kaldı elimizde. Biri bile tutsa bizim için yeterli yani. Yani bir yetmez de iki tane tutsa mesela.
Bir tane de yeter iyi tutsun.
Abi şey dalları çok ince bunun. Diğer hani sizin o bahçenin oraya yaptığımız var ya. Onlardan şey daha ince, gözleri de çok belirgin değil. Bazılarında var bak, dikkat ediyor musun? Bak şurada göz var, bunlarda var mı tam görünmüyor bak.
Hı. Hı. Olanı şey yaparız.
Görüyor musun? Ya olmasa da yaparız seneye inşallah ömrümüz olursa.
Nasıl olsa al almanın yerini bulduk.
Aynen ha, yerini bulduk. Onu en azından seneye Allah'ın izniyle. Dikkatli yapmamız lazım. Son kalemimiz. Çok güzel. Harika oldu. Ama biraz daha geriden çekebilirsin şimdi. Bantlama işlemine geçiyoruz. Karanlık, bunun da uzun nasıl bular?
Ve tırnağınla yap.
Hı?
Tırnağınla yap.
Poyraz sen bunu bulmaya çalış. Ben diğer şeyi yapayım. Şundan yapayım şimdilik. Sen onun uzunu bulabilirsen.
Buldum.
Buldun mu?
Buldum ama açmaya çalışıyorum şimdi.
Aç onu, açmaya çalış. Zamandan kazanalım.
Açtım.
Açtın mı? Bekle. Aferin. Gördün mü Poyraz'ı? Bu arada bu Poyraz'ı da göster. Poyraz da Samsun'dan geldi. Bizim Doğan'ımızın oğlu.
Evet.
Poyraz'ımız. Poyraz. Bunu da sen uzunu yine şey bulmaya çalış. Kayboluyor bazen.
Buldum.
Çok güzel. Tersten yapalım şunu. Bismillah.
Ceplerimde yok. Yok. Ya rüzgardan şey oldu.
Buradaki önemli detayı daha önceki videolarda anlatmıştım. Aşı kalemlerinin dip noktalarının hava almaması lazım. Onlar için de biraz o kalsın yavrum. Şunlara. Abi toprağımız hazır değil mi?
Hı hı.
Tamam.
Efendim. Neredeydi?
Abi şunu böyle tutalım. Çok güzel. Abi şunu oraya yapıştır, gerisini bırak bana. Tut elinden öyle abi. Tamam. Bazen yardım almakta fayda var. Evet, bu kadar basit. Şöyle kalsın abi. Buna bir tane daha sarayım. Şöyle garantiye alalım. Kot bezi veya sert bir bez kullanmanızda daha fayda var. Kenan abi toprağı ayarla da toprağı da sen dök abi. Herkesin eli değsin. Herkesin bir emeği olsun. Evet Poyraz, bunu da sen dök yavrum. Bekle, şimdi öğreteceğim. Şu toprağı elini ufala yumuşak şekilde böyle. Tamam mı? Bunlara dokunmadan, bunları zedelemeden dökmeye çalış. Hadi bakalım.
Şöyle yapıyorsun ha. Bak şöyle.
Aynen.
Bak bak.
Kenan abin gibi yap bakayım.
Ha bak bak. Ha. Teyzem çekiyor. Ha. Gel.
Dallara dokunmamaya çalış Poyraz.
Ha.
Bir yerinden oynamaması lazım.
Büyük tarafı. Hı.
Aferin. Dök dök dök, korkma.
Ha, tamam biraz daha.
Korkma. Biraz daha. Biraz daha. Korkma korkma, dök.
Şimdi bu tutarsa Poyraz'ın elması olacak bu.
Tabii ki. Tabii ki. Yeterli Poyraz'ım.
Tamam.
Aşı macunumuzu sürüyoruz değerli dostlar. Şöyle.
O zaman bunu koparıyorum.
Ve onu bırak.
Ona gerek yok.
Onu bırak.
Onu kapatıyorsun. Evet.
Tamam. Şunlara dikkat et. Şunun ucunu bul Poyraz. Alüminyum folyo ile kapatıyoruz.
Ama bunları uzaktan çekebilirsin. Ver bana. Aa, suyu dökmedik. Biraz su şey yapalım. Şu dibinde bir saniye, su neredeydi? Su var mı?
Git alası gelsin.
Şundan dökelim bir dakika.
Değil mi?
Hı hı. Sonra şunun ucunu aç. Tamam, burada da var herhalde. Yedekte var. Bir saniye. Tamam. Şimdi önce suyumuzu ayarlayalım.
Getirdim.
Aha. Hah, abi suyu sana zahmet.
Ya.
Bugün yardımcımız çok. Bunları da alalım, su değmesin bunlara. Çok az su dökelim. Su dökmeyi unuttuk, böyle de olur. Hafiften can suyu veriyoruz. Macunlara sürmemeye çalışıyoruz. Yeterli herhalde.
Hı.
Poyraz yanıma gel. Kenan abi sen de abi.
Hı.
Evet. Değerli dostlar, bugün söylediğim gibi 11 Temmuz 2024. Her zamanki gibi yapraklı aşı çalışmamızı yaptık.
Yani bundan.
Ardahan'ın içi dışı kırmızı elma, diğer adı al elma. 11 Temmuz 2024 tarihinde yapmış olduğumuz aşı kalemi. Her zamanki gibi 15-20 gün sonra Allah izin verirse açacağız. Sonuçları sizlerle paylaşacağız değerli dostlar. Yardımcılarım Kenan abiye ve Poyraz'a teşekkür ediyorum. Her zamanki gibi sevgiyle kalın, hoşça kalın, isgah aşığıyla kalın değerli dostlar.